Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Olimpiyat oyunlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika eğlenceli olimpiyat oyunları oynayacağız. Dostum uyan uyan, olimpiyatlara gelmişiz. Haberin var mı? Olimpiyatlardayız şu an ya. İnanamıyorum, ben bu olimpiyatları kazanmam lazım. Kesinlikle kazanmam lazım. Dostum uyan diyorum sana ya. Hadi seni dostum uyan. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Bakalım buralarda neler varmış. Şimdi çıkalım arkadaşlar şöyle. Ve bunun içine girelim. Ne oldu? Aa, hiçbir şey olmadı ya. Niye bir şey olmadı? <laughs> Ne yapacağız biz burada? Ne yapacağız? Bir yere mi gitmemiz lazım? Evet dostum, olimpiyatları kazanmamız lazım. Şimdi bak şu kutuyu alıyorum. Bu kutuyla bunun üstünden zıplamamız gerekecek sanırım. Onun üstünden çıkamazsın ki ya. <laughs> Nasıl çıkamam ya? Dur bir deneyeyim bakayım. Aa, çıkamıyorum, inanmıyorum. Ama nereden çıkacağız? Dur dur, ben sana yardımcı olayım. Gerçekten acayip bir yermiş. Dur bakayım. Şu ileriye gideyim. Belki bu ileride bir şeyler olabilir. Şöyle bakalım. Aa, burada bir yol buldum. Hadi koşun koşun koşun. Hemen bu yola gidelim. Acaba çok uzakta mı? Şöyle bakayım, buradan zıplayabilir miyim? Of, biraz zor olacak ama şansımı deneyebilirim. Şimdi şöyle şunu bir açabilirsek eğer bir şekilde yapabiliriz yani. Hadi dostum hadi yardım et bana. Tamam tamam geliyorum. Bak bunun üstünden böyle zıplayacaksın. Aa, gerçekten zıpladı ya. İnanmıyorum. Bak işte bu kadar. Tamam dostum ben de geleyim, yardım et. Şöyle kendimi çekeyim. Oo, işte aa, ben de başardım. <laughs> Aferin sana, aferin. Dostum ben buradan üçüncüye zıplarım ha. Woohoo! Aferin. Bakalım kim önce gidecek. Dostum bak ben gidiyorum. Hayır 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 hayır. Çabuk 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 çabuk. Dostum zıpla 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 zıpla. Woo! Galiba ben karşıya geçeceğim. Evet arkadaşlar, galiba karşıya geçeceğim. Hop hop hop. Arkadaşlar ben karşıya geçtim. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli oldu. Dostum neredesin? Bak buradayım, oyunu kaydedeyim senin için. <laughs> Tamam arkadaşlar, buradan geçtik. Şimdi bu sırada ne var acaba? Dostum buradan nasıl karşıya gideceğiz, sen biliyor musun yolu? Hayır bilmiyorum. Şunlara zıplasak nasıl olur? Şöyle, aa işte şurada bir yol buldum. Koşun arkadaşlar koşun. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Hadi dostum hadi, çok az kaldı. Bak işte bir yol buldum. Woohoo! Tamam arkadaşlar şimdi ama bir dakika. Nasıl olur? Hadi dostum gidelim. Aa, <laughs> ya gerçekten çok komiksin ya. Çok komiksin. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Hop buraya geldik ama burada hiçbir şey yok. Aa, burada bir kutu varmış, tamam. Kutuyu almamız gerekiyormuş dostum. Bak kutu varmış burada. Gel gel. Aferin sana, aferin. Koy bakalım kutuyu şöyle de gidelim. Tamam şöyle koyalım. Daha biraz daha buraya bak. Şöyle ha. Şimdi çık üstüne. Çık üstüne ve karşıya atla, tamam mı? Tamam çok basit bu. Ben hemen atlarım. Hop atladım. Ay yere düştüm. Ya dostum ya çok komiksin bak. Ben böyle nasıl atlıyorum bak. Ay ben de atlayamadım. Oy geldim mi yine buraya? <laughs> Dostum dikkat et, bak bak tutacağım. İnanmıyorum ya. Of, olamaz. Sana demiştim onu bırak diye ya. Sana demiştim. Bak kutu tekrar buraya düştü, görüyor musun? Al bakalım kutuyu. Bu sefer ben yapacağım ilkten. Hazır mısın? Tamam tamam hazırım. Şöyle şöyle koyalım. Su bazen yükseliyor. İnanamıyorum. O zaman ne yapacağız? Şimdi şöyle zıplayayım. Zıpla, koş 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 koş. Acele et dostum, acele et. Su bizi götürecek. Woo! Arkadaşlar gördünüz mü? Bak şimdi beni bekle. Bak acele etme diyorum sana. Beni bekle, dur bak. Ladybug atlayacak. Ladybug. Ay pardon pardon, biraz geri çekmemiz lazım. Şöyle azıcık. Heh. Tamam şöyle sen tut onu, tamam mı? Tamam ben tutuyorum sen hatta. 3, 2, 1 hop. Ay ay tutamadım ya. <laughs> Dostum neden bu olmadı? Galiba farklı bir harfin üstüne zıplamamız lazım. Evet, diğerine zıplamamız lazım. Aferin aferin. Gel o zaman ona zıplayayım. Şöyle çıkayım ben yapayım, olur mu? Ya hepsini de sen yapıyorsun ya. Merak etme şimdi bak nasıl atlayacağım bak. Hop. Nasıl karşıya geçtim ama. Aha, çok güzel. Şimdi buradan nasıl geçeceğim? Ayda. Buradan geçmenin bir yolu yok mu ya? Bunlara mı tutunacağım acaba arkadaşlar? Siz ne diyorsunuz? Of, biri yardım etsin. Tamam, onlara zıplayacağım. Hazırsanız uçalım. Hayır, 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 hayır. Hop, hayır. Buna da tutamadım. <laughs> Gerçekten çok komik oldu ya. Tamam o zaman buna yap bakalım. Bakalım nasıl olacak. Tamam ona da yapayım. Dur dur dur. Ay pardon. <laughs> Tamam dur ben tutayım. Tamam tamam tamam. Kızma kızma, bak tuttum senin için. Hadi çık bakayım. Ha, zıpla bakayım karşıya. Hop zıpladım. Ay zıplayamadım. Ya dostum ben sana dedim işte. Bana müsaade etmiyorsun ki zıplayayım senin için bak. Hop. Hop hayır, buna tutamıyorum ya. Bu nasıl bir oyun ya? Kafayı yiyeceğim. Çok zor bir oyunmuş bu. Olamaz ya, olamaz olamaz olamaz. Koş koş koş. Oh, sonunda tuttum. Tamam şuradan tutuyorum. Ne yapacağım şimdi, bunu sallayacak mıyım? Şöyle tamam tuttum, gidiyorum. Koş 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 koş. Hadi işte oldu be. Uhu. Arkadaşlar ya olimpiyat oyunları gerçekten çok eğlenceli gidiyor. Ben çok sevmeye başladım. Oo, burası neresi böyle ya? Yeni oyuna mı geldik? Dostum uyan uyan, yeni oyundayız. Vay, acayip bir oyundayız ya. Dostum neredesin? Hadi uyansana bak, ben şimdi seni getireyim. Gel gel. Utanma utanma. Sen şimdi korkuyorsun bu oyunu oynamaya ama merak etme, o kadar da zor değil ya. Gerçekten sen başarırsın bu oyunu. Gel gel, korkma. Şöyle tuttum ha. Tamam. Hadi uyan dostum, geldik bak, oyuna geldik. Olimpiyatlardayız şu anda. Gerçekten çok hızlı olmamız lazım. Yoksa oyunu kaybederiz. Dostum. Doğru bir dakika kardeşim, oyun yükleniyor. Ay pardon pardon, o zaman ben gidiyorum, görüşürüz. Hop tuttum böyle. Ama buradan sonra nereye gideceğimi bilmiyorum. Acaba şuna mı tutacağım? Dur bakayım, tuttum. Şöyle bakayım. Hayır olamaz. Çabuk çık, sudan çık. Sudan çıkmam lazım dostum bu. Ay son anda çıktım arkadaşlar. Buradan da hop buraya zıpladım. Buradan da hayır. <laughs> Bu sefer başaramadım ya. Bu sefer çok zor oldu.
Zıpladım böyle. Hop böyle zıpladım. Dostum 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 çabuk çabuk çabuk. Hop böyle zıpladım. Hop. Yuhuu. Bak nereye geldim. <laughs> Acayip güzel oynuyorum ben bu oyunu ya. Acayip güzel oynuyorum dostum. Bak buradayım, bak bak. Bak buradayım, gel. Oo, nerelere gitmişsin öyle, geliyorum. Seni yakalayacağım. Hiç sanmıyorum. <laughs> Gerçekten çok hızlı gittiğim için beni yakalamayabilir. Bakayım geliyor musun? Hayır, oyunu kaybetmiş arkadaşlar. Hadi şöyle gidelim de ondan hızlı bir şekilde oyunu bitirelim. <laughs> Şimdi şöyle gidiyorum arkadaşlar. Koş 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 koş. Ay yazık ya. Onun için durun oyunu kaydedelim. Koş koş. Dostum bak senin için oyunu kaydedeceğim. Hadi bu iyiliğimi de sakın unutma, tamam mı? Şöyle kaydettim. Hadi gel bakalım yanıma, gelebilecek misin? Neredesin? Hadi gelsene yanıma. Dostum neredesin ya? Hadi seni bekliyorum. Bir saat seni bekleyeceğim ya. Çabuk olur musun acaba? Bak orada işte, bak gördüm seni. Vay, oradan bile geliyor. O zaman koşun arkadaşlar, yine koşalım. Kaçalım ondan hızlı bir şekilde, bakalım yakalayacak mı? Seni yakaladım, işte buradasın. Olimpiyatları benden önce mi bitireceğini sandın ha? Ha ha ha. Gel bakalım buraya. Koşun arkadaşlar koşun, bizi yakaladı. Ben buradan gideceğim, sen de oradan git, tamam mı? Tamam hadi bakalım, önce kim bitirecek? Ay inanmıyorum, kaydım. Ne? İnanamıyorum. Olimpiyat oyunlarında motosiklet sürmek mi? Bayılırım motosiklete. Hemen sürelim arkadaşlar. Gelin bakın. Şöyle çıktım. Ha, şöyle tutuyorum. Hadi git bakalım dostum. Şöyle tuttum. Hadi bas gaza. Niye basmıyor gaza? Ha işte basıyor. Woohoo! Arkadaşlar bakın nasıl dönüyorum. Bakın bakın bakın. Wow, aman dostum. İnanamıyorum. Motosikleti devirdin. Olamaz, ben de kaydım. Şimdi seni yenebilirim. Senin önüne geçebilirim. Hayır, koş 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 koş. Hemen yakalamam lazım. Bu sefer ben buradan gideceğim. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Ay sakın düşme dostum, sakın düşme. Şöyle git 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 git. Şimdi buradan hop karşıya zıpla. Buradaki kesişimden hop. Şöyle hop karşıya zıpla. Çok güzel çok güzel. Aferin dostum, aferin. Şimdi şöyle gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Olabilir mi böyle bir şey arkadaşlar? Motosikleti devirdi ya. <laughs> Gerçekten çok komikti. Şimdi şuradan çıkalım, şöyle tutayım. Ha. Şöyle yani bir yana oturursam bence çok rahat ederim. Şöyle. Tamam şöyle tutayım şimdi. Gaza bas dostum. Dostum gaza bas. Dostum bununla değil. Ha. Tamam. Eyvah, buna çarpacağız. Eyvah. Olamaz. Şu anda çok fena gaza basıyorum. Bundan kurtulmam lazım. Şöyle döndüreyim. Neredesin dostum? Seni pek göremiyorum. <laughs> Buralarda değilsin galiba. Şimdi şöyle çıkıyorum. Hop çıktım. Çok güzel çok güzel çok güzel. Oo arkadaşlar burası gerçekten zormuş ya. Şöyle zıplayayım. Ay sakın bırakma dostum. İnanmıyorum, yardım gerekiyor. Yardım. Hop buradan da zıpladım. Çok güzel çok güzel çok güzel, harika. İşte bu işi başardık arkadaşlar. Bakın nerelere kadar geldik ya. Olimpiyat oyunlarında gerçekten çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Harika bir şekilde olimpiyat oyunlarını sürdürmeyi başardık. Şimdi bakalım bundan sonra bizi neler bekliyor. Şöyle şuradan zıplayalım.
Şöyle oyunu kaydedeyim, şu arkadaşım da gelsin. Ne kadar beceriksizsin ya. <laughs> Bir saattir gelemiyorsun dostum. Bak ben nerelere kadar geldim. Seni bayağı yendim yani, kusura bakma. <laughs> Hadi dostum, gelirsen eğer seninle beraber oynayalım. Yoksa bak gidiyorum bak. Buradan gideceğim, tamam mı? Hemen diğer motora zıplayayım. Diğer motora zıplarsam bundan daha kolay kaçarım. <laughs> Şimdi şöyle tutayım. Şöyle tutayım. Hadi dostum, bas gaza. Bas gaza dostum, hadi. Vuhu. Hayır, dönmen lazım. Çabuk, sıkıştım burada. Woo! Son anda. Arkadaşlar son anda atladım motordan. Vay be, az daha gidiyorduk ya. Şimdi şöyle tuttum. Ya bu biraz zormuş ya bunu kullanmak. Farklı motor olsaydı keşke. Şöyle tutayım. Beni de bekle. Ben de geliyorum. Bak geldim. Yardım edin. Yardım edin. Dostum seni gördüm, merak etme. Şimdi buraya geleceksin. Oyunu kaydettim. <laughs> Hadi gel bakalım. Sen bu oyunu ne kadar iyi oynuyormuşsun ya. Ben bunu bilmiyordum. Gel dostum gel, bak sana yardım ediyorum işte. Daha ne istiyorsun? Şimdi bak buradan gideceğiz. Hop zıpla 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 hop. Gel şimdi bu balıklardan birini tut. Tuttum. Woohoo, ben gidiyorum. Tamam, ben de diğerini tutacağım. Hop tuttum ben de. Vay vay vay, sen de iyi oynuyormuşsun bu oyunu ha. Şöyle dön bak, içinde yine sıkıştım. Hayır, bu da gitti. İnanamıyorum arkadaşlar, bu da gitti. Hadi şunu da deneyelim. Koş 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 koş. Bu sefer geçenki gibi yapacağım. Şuradan tutacağım. Çok güzel. Ha. Şimdi şuradan tuttum. Biraz dön bakayım şöyle. Çık oradan, çık çık çık. Aferin aferin aferin. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Rampalardan gideceğiz. Şöyle gel bakalım. Ve buradan atla. Bakalım atlayabilecek misin? Gerçekten çok merak ediyorum, atlayabilecek misin? Atla. Yakaladım seni. <laughs> Aferin sana. Gel şimdi bunu atlayacağız, tamam mı? Hayır hayır, buna buna buna. Hop atladım. Tut bakayım sen de beni. Tut beni. Gerçekten çok eğlenceli. Hadi bakalım dostum. Woo, uçuyorsun resmen ya. İnanamıyorum. Şu sağ taraftan git bakayım, sağ taraftan. Bakalım buralarda neler varmış. Vay, motorun gücü buraya yetiyor mu ya? Helal olsun gerçekten. Şöyle inelim. Hop, buradan da çık dostum. Hayır, orada kalma. Of, motorum rampada kaldı arkadaşlar. Baksanıza şuna. Hayır, seni tutmayacağım. Seni tutarsam kesin düşerim. Sen çok hızlı gidiyorsun. <laughs> Dostum aferin, şunu bileydin. Şimdi bak şuradan, of, buradan biraz uzak kaldım sanırım ya. Şöyle hoppala, işte geldim. Sende ne var ne yok? Ben de geliyorum galiba. Şöyle hop tuttum. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz. Ama buradan nasıl gideceğiz ya? Şu balığa mı tutmam lazım? Dur bakayım, balığa tutayım. Hiçbir şey olmadı. Hayır, balığa tutmayacaksın. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Arkadaşlar balığa tutmayacak mıydık? Hayır, balığa tutmayacaksın. Bunu döndürmemiz lazım. Hayır, olamaz. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ve ta buralara kadar düştüm.